Yenge, daha devirenlerin araba değil mi bu?
Ta kendisi. Sözlün seni bekleyi yengem.
Ya onun ne işi var burada?
İnsan sözlüsü gelince öyle mi der?
Doğru demez değil mi? Dur ben bir gidip hoş geldin diyeyim. İyi hadi aslanım. Hadi uyan. Hoppa.
Aa, Tahir geldi. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk ana. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk uşağım.
Sen de hoş geldin Mercan.
Hoş bulduk.
Kaynanala sözlün ziyarete gelmişti. Ben de yollamadım. Babalarını çağırın dedim. Beraber akşam yemeği yiyelim ailecek. Biz bize.
Eksik be aile. Hani nazar yok mu?
Uşağım ne edeceksin onu? Nöbeti var kızın, yorgundur, yorgun olur değil mi dönürüm?
Yo, yorgun yorgun boş eve mi gidecek? Değil mi Türkan yenge? Hem kız kısmı bu saatte tek başına. Cemil amca, alıp geleyim.
Uşağım, münasip olmaz.
Yok, tek başıma gitmem. Yiğit'le Balım da benimle gelirler. Değil mi uşaklar?
Geliriz de bir sürü para veriyor. Geliriz geliriz.
Tövbe estağfurullah. Sen de kozandan kaçaymışsın ama çocuk da babasız kalmış. Bilmem iyi mi edersin? Bence etmezsin. Yazık değil mi çocuğa babasız kalacak?
Sen de erkeksiz kalacaksın tek başına. Tövbe tövbe.
Benim oğluma baba, başıma erkek gerekmez. Siz bilmeden konuşmasanız.
Hanım da ben de birlikte konuşuyoruz. Evin başı erkektir. Erkeksiz ev, başsız kadın olmaz.
He öyledir Cemil abi. Evin başı erkektir da boynu da kadındır. Değil mi Mustafa'm? Boyun nereye, baş oraya.
Asya.
Ne dedim ki Mustafa'm, yani boyun ne tarafa dönerse baş da o tarafa döner dedim. Bir şey mi dedim?
Kimi başınıza çıkmış, kimi peşinize düşmüş. Sizin de işiniz zor Mustafa.
Başımıza çıkanı savarız, peşimize düşeni kovarız. Sen hiç merak etme dönürüm.
Ana kimsenin peşimize düştüğü, başımıza çıktığı yok. Uzatma.
Peşinize düşmeyen kızın pasaport işlerini hallettiniz mi damat?
Ana.
Hiç bunalma uşağım. Cemil Baba Türkan ana sayılır. Ben her şeyi bir bir anlattım onlara.
Meraklanma, bizden laf çıkmaz. Yani sahte pasaport etti diye İdris'in başını belaya koymayız.
Herkes bu çocuklu garıyla senin gıybetini yapaydı. Ben de el alemin ağzına laf vermeyelim dedim.
İyi halt ettin ana.
Ne dedin sen?
Gideyim de misafirimize bir bakayım dedim ana. Canını okudunuz çünkü kızın.
Tahir. Sen Mercan gelini al da bu akşam yemeği dışarıda yiyin ha.
Niye? Yemek mi yok evde?
Var var da sağ olsunlar anamla Türkan yengenin dillerinin ayarı yok. Mercan gelin biraz gerildi ha. Haydi.
Yok. Yani Tahir istemiyorsa ben de istemem.
Oy, oy benim utanıklı kızım. Arlı edepli. Mustafa sen babasından izin iste gene.
Müsaade var mıdır Cemil abi?
Vallahi aslında bana ters böyle akşam akşam ama... Hadi bir seferlik olsun bakalım.
Gel Mercan.
2 saate geçirmeyin damat.
İşlerin nasıl?
Ne?
İşlerin nasıl diye sordum ama...
İyi işte Mercan. Kepçe daldırıp kum çıkarıyoruz.
Anladım.
Sen nasılsın?
İyiyim ben. İşte çeyiz falan yapıyoruz.
Ya aceleniz ne?
Annem dedi. Düğüne yakın sıkışmayız dedi.
Herkesin hayatı yoluna giriyor işte. Yakında düğün de yaparsın.
Ne düğünmüş arkadaş. Herkese dert oldu.
Yok, yanlış anladın. Bana dert olduğu yok. Aksine ben çok mutluyum.
Neye mutlusun Mercan? Benim gibi deli adamın tekiyle bir ömür tüketeceğine mi? Ya kızım sende hiç mi akıl yok?
Sen deli değilsin ki.
Ya ne demezsin? Sessiz, sakin, pırlanta gibi adamım değil mi?
Tahir, eğer düğünü istemiyorsan...
Bak Mercan iyi kızdır. Seni mutlu eder ha?
Ne hapse tıktığı kocası var, ne de mezara koyduğu sevgilisi.
İstemesem burada olmazdım Mercan. Ben bir söz verdiysem tutarım.
Bilirim. Sen kimseyi yarı yolda koymazsın. Nefes de koymadın zaten.
Bana bak. Onunla alakalı tek kelime etmek yok. Duydun mu beni? Duydun mu dedim.
Duydum. Ben sadece kıza yardım etmeniz çok iyi.
Lan sana ne? Kusura bakma. Hadi sen ye yemeği, ben bir yüzümü yıkayıp geleyim.